Herkese merhaba, hoş geldiniz. Videolarımıza yeni dostlar edinmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin analizi ve Hive analizi yapacağız. Dün hepimiz de şahit olduğu üzere güzel bir operasyon geldi Bitcoin'de. Bitcoin gene standart hareketini yapıyor. Yani şu şekilde yirmi üç Nisan'dan itibaren sürekli zaten bir ters çanak yaparak ilerledi. Bu sefer de aynısını yaptı. İkili dibini oluşturdu. Yani benim analizime göre dönmesi gerekiyor Bitcoin'in buradan. Ha, e, şu yeşil artan trende iğne atabilir ama altında mum kapamada e, ben de bütün işlemlerimi kapatacağım. Yani Hive'de çok güzel karlar alacaktık Bitcoin operasyon yapmasaydı. E, birazdan Hive'i de anlatacağım size. Ya Bitcoin'de gördüğünüz gibi ters çanak var sürekli. Yani buradan kurtarması gerekiyor kendini. Kurtaramazsa e, bir elli beş bin, elli beş buçuk üstü mum kapatamazsa bugün gün içerisinde yani olası bir düşüş yani devam edeceğini düşünüyorum ben. Yani en son büyük ihtimalle duracağı yer burası olur. kırk yedi bine kadar bir daha bir sallanabiliriz. Ama daha yeni toparladı kendisini. Ben sanmıyorum böyle bir şey olacağını. Deli gibi Bitcoin alımı oldu dün gece. Hacmi de takip ettiyseniz siz de buna şahit olmuşsunuzdur. Ee, bir elli iki yüz günlük E M A'ya bakalım. Ya zaten buradan da görüyoruz. Burada zaten elli günlük iki yüz günlük kestikten sonra arkasına sert bir düşüş gelmişti. Ee, şu anda hala iki yüz günlüğün altında seyrediyor elli günlük. Ya bunun yukarı kesişiminden sonra yeni hedefimiz hepinizin de bildiği üzere yetmiş beş bin dolar. Yani şu şekilde buraya da şeyimizi atalım. Büyük hedefimizi. yetmiş beş bin dolar. Ya bunu da neye göre konuşuyorum? Şu şekilde gördüğünüz gibi Bitcoin e, sürekli elli günlük E M A iki yüz günlük hare-, e, hareketli ortalama iki yüz günlüğün üstünde seyrederken artışlar geliyordu. Yani bu şekilde haftalarca artışlar geldi. Sonra aşağı kesti. E, burada yeniden hızlıca toparladıktan sonra artışlar devam etti. En son kesişinden sonra üste atamadı kendisini. Yani burada en son kestikten sonra üste atamadı kendisini. Şu an ona çabalıyor. Ya bunun üstüne attıktan sonra gö-, gönül rahatlığıyla şunu diyebileceğiz. Ya Bitcoin balonu patlamadı, artık yetmiş beş bin dolara doğru koşmaya devam ediyor diyebileceğiz. E, şu an onu bekliyoruz. Yani benim dediğim gibi gene kendiniz de şu an görüyorsunuz. E, şu şekilde ters çanaklar oluştura oluştura gidiyor. Ya buradan büyük ihtimalle aynı şu şekilde yaptığı gibi ikili bir dip atıp yukarı atacak. Burada da aynı şekilde yaptı. Ya bundan sonraki mum önemli. E, gün kapanışını izlemeyi unutmayın. Yani ben size açık açık söylüyorum. Şu anda Bitcoin'de şu şekilde en azından bir, e, elli günlük E M A, elli günlük E M A, E M A üzeri bir kapanış gelmesi gerekiyor. E, gelmezse ben de işlemlerimi kapatacağım. Şu anda o elli günlük E M A'da neyi gösteriyor bize? elli beş yüz, yüz on dokuz gösteriyor. Ha, bu aşağı yukarı, o yüzden elli beş buçuk üzeri, e, şu direncimizin üstünde mum kapatması lazım yani. Durumlar bu şekilde. üç kapanışını izleyeceğiz. İsterseniz bir de Hive'i inceleyelim. Hive'de ben işlem kapatmadım. Aslında kapatılabilirdi. Şu şekilde göstereyim size. Böyle çok karışık oldu. Şu şekilde bir temizleyelim burayı.
Ne demiştik? H I V'de bir düşenimiz vardı. H I V'de bir düşenimiz vardı. Düşen kırıldı. Retest yapıldı. Retest yaptıktan sonra işlem açtık. Yani burada karını alan arkadaşlarımız olmuştur. He ben e, alamadık. <laughs> Biz maalesef karımızı alamadık. E, işlem kapatabilirdik burada. Kırılım geldi. Mum kırılışı geldi. Yani şu şöyle diyeyim ben size. E, buradan işlem açmıştık. Şu şekilde bir dakika. Şu şekilde bir yüzde dört, yüzde üç zararla stop olabilirdik. Yani bu mumda hatta e, zararsız bile çıkabilirdik yani. E, çıkmadık. Devamı geldi. Ama H I V'den ben umudumu kesmedim. Şu şekilde söyleyeyim size. Aşağıdan aşağıdan gelen artan trenden durdu. Yani şu şekilde flama oluştu yani H I V'de. Yeniden bu e, bayrağımızın içine girdi. Düşenin içine girdi. E, kırılımdan sonraki hedef şu şekilde söyleyeyim. Devam yani. H I V'den inşallah paramızı alacağız hep beraber. Yani H I V'de şu anda ilk hedefimiz yetmiş sekiz görülüyor. E, balinası ile birlikte e, bence ben H I V'de bir sıfır, e, bir yirmileri, bir on ikileri göreceğimizi düşünüyorum. En azından bir e, eski zirvesini aşacağını düşünüyorum. E, çünkü şöyle bir, şöyle de bir çizim yapabiliriz. E, zirveden bir düşenimiz geliyor. Bakın, e, zirveden bir düşenimiz geliyor. Dün bunu kırdı. Dün bunu çok güzel kırdı. Üstünde mum açmıştı. E, Bitcoin amcamız bize kötü oyun oynadığı için yeniden lap dedi aşağı vurdu. Yani şu şekilde de bir bir dakika. Şu şekilde de bir düşen çizecek olursak size onu da göstereyim. E, çok güzel burada retest almıştı. Yani e, burada çok güzel retest aldı. Ben çok büyük hedeflerim vardı yani H I V'de. Hala da devam ediyor bu hedef, hedeflerim. Yani bir dolar, bir yirmi, bir on, bir on civarında bir hedef bekliyorum. O yüzden işlem çıkmadım. İşlemden çıkmak için dediğim gibi şu şekilde bir pullback'li. Sakın yani şu pullback'lere aldanmayın. E, burada bir silkeleme yaparlar. Aşağı atar iğnesini. Yukarı toplarken e, siz mesela malınızı satmış olursunuz. Adam sizin paranızı alır yani. Bu borsa sabredenlerin, sabırsızların parasını yediği mekan. E, onu da şu şekilde bir çizeyim yani siz de görün. Dikdörtgen değil. Şu çizimimizi de yapalım. Şu şekilde yani yeşilin içine e, iğne pullback atabilir ama mum kapatamaz olarak düşünün. Şu anda güzel yani herhangi bir sıkıntılı bir senaryo görmüyorum. Evet, e, karlarımızdan olduk biraz. Yani kağıtta beklemeyip nakitte beklesek daha güzel olurdu. Daha güzel kazançlar alabilirdik. Ama şu anda hiç kimsenin canını sıkmasını gerektirecek bir durum yok. Yani gece üçten sonra asıl olan olacak. O şekilde söyleyeyim size. H I V'de başka söyleyebileceğim bir şey var mı size? Yani benim gördüğüm, size şu şekilde söyleyeyim. En geç altı Mayıs saat on bire kadar bir şeyler olacaktır. Sıkmayın canınızı. Heh, olacak dediğim bu flamadır. Yukarıda patlar, aşağıda patlar. Bitcoin'in durumuna doğru. Ee, ama güzel bir şey daha göstereyim size. Bollinger'imiz genişledi.
Yani bir Bollinger'le uğraşma durumumuz yok bu sefer. Bollinger'in ağzını dün biraz açtı yukarı doğru. Yani olası bir buradan patlamada ilk geleceği yer şurayı e, şu şekilde söyleyebiliriz yani. Bitcoin'in üst Bollinger diyebiliriz. Yani altmış yedi olarak söylenebilir. O zamanki alma, e, alamadığımız karımız olarak söyleyeyim. Yorumlarda bir arkadaşımız T V T'den bahsetmiş. T V T'ye bakalım. T V T, yani ben şöyle söyleyeyim. Ben T V T'yi çok uzun zamandır tutuyorum. Videolara yeni başladık ama elimizde şu çok uzun zamandır tutuyorum. Çünkü T V T dediğimiz coin bir soğuk cüzdan ve Binance'ın soğuk cüzdanı. Binance'da e, çok gördüğünüz gibi globalde birinci olan bir borsa. Yani o yüzden T V T'den korkmamanız gerekiyor. T V T'de bir artan çizilebilir. E, son zamanda çok çok büyük bir depar attı. Yani olası bir çok çok sert bir düşüşte ilk bu trende gelecektir. Bu trendten sonra da e, ne olur bilmiyorum ama yani Binance dediğimiz büyük bir borsanın soğuk cüzdanı ileride çok güzel yerlerde olacaktır. Yani sepet videosu çekeceğim yakın zamanda sizlere. E, sepet videosunda da T V T'ye yer veririz inşallah. Yani uzun, e, çok uzun vade tutulabilecek bir coin bence. Yani B N B'ye baktığımızda şu anda e, B N B'ye baktığımızda adam nerelerden nerelere gelmiş. Yani sizce bu kadar büyük bir borsanın soğuk cüzdanı bu kadar ucuz olabilir mi diye bir soru soruyorum size. Tamam, e, yani buralarda B N B bu kadar süre yatmış ama düşünün yani şuralardan almış, bundan seneler önce diyeyim ben size, ya da aylar önce almış bir adam, düşünsenize şuna. Yani yüzde sekiz binlik bir kardan bahsediyoruz. Adam iflah eder. <laughs> O yüzden e, T V T az miktarlarda cüzdanlarınızda tutabilirsiniz. Tabi yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Bunlar sizin kararınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar dilerim.